Arkadaşlar şimdi aracımızın seramiği bitti. Zaten time lapse'lerden de izlersiniz. Şöyle göstereyim. Şimdi direksiyonunu temizleyecek
Aynen abi.
Mahmut. <clears throat>
Normalde abi bunun deri fırçaları var. Biraz daha sert ama bu direksiyon o kadar kirli değil. Böyle detay fırçasıyla abi yapacağız. Gerekirse iki kere temizleyeceğiz.
Yo, gayet güzel oluyor ama ya. Yani ben çünkü hani benim arabada da kullandım ya.
Şey değil mi, sen bu ürünü kullandın değil mi abi?
Evet yani hani hatta şöyle yapıyorum ben 3-4 yıkamada bir kez böyle hafiften bir direksiyonu temizliyorum. O temizlenmeyen hani şeyler çıkıyor. Yani ne kadar da yani nemli bezle silsek de bunun temizliği gibi olmuyor.
Zaten abi sürekli
En azından şeyini korumuş, deriyi korumuş oluyoruz direksiyonun yani.
olmaz abi. Ya abi sürekli temizliyorsan rutin bir şekilde zaten kirlenmez.
Hı hı.
Yani kimisi işte hiç temizlemiyor.
Evet. Ya çünkü insanların hani araçları kullanırken elleri terliyor, ne bileyim işte oraya dokunuyorsun, başka bir yere elliyorsun. İster istemez ne kadar da yıkasan direksiyon üstünde kir olabiliyor.
Abi kimisi eline krem sürüyor mesela. O kremden dolayı yine deri şey oluyor.
Hı hı. Tabii.
Şu fırçanın
Dışarıda da yağmur bayağı vallahi şiddetli indirdi gibi.
şansını abi ya.
Evet.
Yani diğer iş iptal olur. İnşallah abi ya. Vallahi Bunu deri temizleyiciyi plastik aksamda da kullanabilirler.
Evet, ben kullandım onu. Vallahi sana sormadan kullandım. Yalan yok. Gayet de güzel temizliyor.
Efsane APC'den daha iyi oluyor abi.
Aynen, çok güzel temizliyor yani. 10 numara 5 yıldız oluyor.
Şimdi birileri yazacak, gitti tuşlar. Daha çalışmaz bu tuşlar abi.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Ya bazen video çekiyorum, koyuyorum. Bilip bilmeden gitti tuşlar.
Aha. Başka türlü ama temizleme bir imkanı yok ki zaten.
Yok abi, zaten biz tutup su dökmüyoruz. Yani hafif böyle işte. Sonra hava tutuyoruz zaten.
Tabii tabii.
Şöyle bir kurutak abi şunu. Arka kısımlara
Bak nasıl yani sildiğin zaman nasıl belli oluyor bak.
baksana abi. Aynen abi bak.
Görüyor musun?
Bir de tam kurusun bu şimdi, bu daha nemli.
Tabii daha ıslak, nemli.
Kendi halinde kurumaya bırakmak lazım bunu.
Aynen. Ondan sonra çok güzel oluyor zaten.
Aynen abi. Buna şimdi bir de GT
Onu bana ver istersen daha rahat şey yaparsın. Ver şunları bana.
fark etmez abi ya. Zaten havayı getireceğiz.
Ben tutarım.
Bak abi görüyor musun?
Hı hı.
Bu kadar basit abi.
Daha sonrasında dediğin gibi bir hava tutuldu mu oraya?
Şimdi tutacağım abi ya.
10 numara olur.
Hava imkanı olmayanlar için abi. Mesela şu gibi dar yerler için elini böyle geçirip kurutabilirler.
Hı hı. Ya zaten çok dediğin gibi su vesaire bir şey olmadığı için hani oraların içine çok fazla herhangi bir şey işlemez, girmez.
Girmiyor aynen abi.
Kokusu da yalnız bunun çok güzel ya bak şimdi yani temizlik kokuyor derler ya hani aynı o sürdükten sonra fırçalayıp siliyorsun ya onun kokusunu alıyoruz yani.
Güzel abi aynen. Kokusu da güzel.
Bu senin deri temizleyicin şeyde satılıyor mu sitende?
Var abi Wax Pro.
Aha. Arkadaşlar Wax Pro oradan da satın temin edebilirsiniz.
Oradan satın alabilirler.
Yani diğer zaten başka ürünler de var.
En geç 2 gün.
Onları da Mahmut'un Instagram sayfasından bakabilirsiniz.
Aynen abi. En geç 2 günde kargoya veririm.
Ondan sonra. Aha.
Elden teslim almak isteyenler de abi arasın mutlaka buraya gelmeden önce. Ben devamlı burada değilim.
Adana içinden dediği gibi elden teslim almak isteyenler de arasınlar gelmeden ona göre hazırlayıp kendisine verirler.
Ya çok var. Buraya kadar gelip abi beni arıyorlar. Alayım abi biraz.
Al.
Şeyleri de temizleyeceğim.
Dur.
Şu şeyler var ya.
Sikeyim.
Sık abi.
Hı. Abi ben de orayı diyecektim. Oraya da bir tutarsan iyi olur diyecektim.
Gördüm abi. Bayağı kirlenmiş.
<laughs> Bu tip şeyleri görürüm hani derler ya. Öyle.
Bir sıksana abi.
Skin.
Ya bu fırçayı çok uzun yapmışlar ya. Ben bunun ucunu keseceğim.
Arkadaşlar şimdi direksiyonun temizliğini bitirdik. Kapı içlerindeki folyoları sökeceğiz beraber.
Folyoları söküyoruz.
Ben de Mahmut'a yardımcı olacağım. Fuat abi dışarıda da Mercedes yıkıyor. Orada da bayağı ses çıkıyor ama neyse artık.
İnşallah sesimiz videoya iyidir abi.
Geçmiştir yani. Elini şey yapmayayım ama.
Yak abi, bir şey olmaz.
<laughs> Yakarım değil mi? <laughs> Dur bir yapayım istersen.
Isıt abi. Çok yaklaştırma abi. Tamam abi, yeter.
Bak oraya yapıldığı için folyonun altında görüyor musun? Hiç ne çizik var ne bir şey var. Ama hafiften de olsa, ama bu çok kaput gibi şey olmaz, çıkar bu.
Çıkar abi onlar.
Dur oraya da bir tutayım ben.
Tamam abi, çok ısıtmaya gerek yok.
Evet arkadaşlar, şimdi aracımız bitti. Motor temizliğini de yaptık. Ben de ufak tefek yardım ettim Mahmut'a.
Aynen abi.
Mahmut, şöyle bir genel bir gösterelim aracı.
Tamam abi, bırak.
Bir kapatsan. Şimdi başta söylemiştik de bir tekrar eder misin? Şimdi part part yayınlayacağız zaten. Bu son parttı. Onu da o şekilde atacağız. Videoya yükleyeceğiz.
Abi araca demir tozu temizliği, kil temizliği, polisajını yaptık.
Hı hı.
İşte ön cama yağmur kaydırıcı yaptık, yine seramik kaplama.
Evet.
Dışına kuartsan uyguladık. Tak sistemin.
Hı hı.
Jantlarını temizledik abi. Davlumbaz içlerine. Derilerinin temizliğini, bakımını yaptık abi.
İçerisini de temizledin zaten, deri bakımını.
Aynen, içeriği abi daha çekeceğim abi. Yani taban altını daha çekmedim.
Tekrardan bir daha bir şey yapacaksın.
Bir rutin sileceğim abi ama derilerinin bakımını yaptık.
Hı hı. Yapıldı.
Onun dışında stopları yaptık, farları yaptık.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız gayet güzel oldu ya.
Başka da bir şey aklıma gelmiyor.
Yani arabanın dünyası değişti.
Abi bundan daha iyi zaten.
Şam'da kayısı mı diyorsun yani Mahmut?
Abi olmaz, yok o da olmaz.
<laughs>
Yani bundan daha iyisini abi zor abi.
Evet.
Gördün abi ne kadar uğraştığımızı yani.
Bayağı uğraştık ya. Kaç gün oldu ya? Pazartesi geldik.
Pazartesi geldi.
Bugün ne?
Salı günü ara verdik abi. Bugün işte çarşambayı uğraştık. Bugün perşembe abi.
Aynen yani 3,5 gün uğraştık.
Yani bugün perşembe saat 3'ü çeyrek geçiyor abi bak.
Arkadaşlar araçla. Doğru. Evet, saat 3 çeyrek geçiyor.
Ya öyle mesai saatlerinde de çalışmadık.
Hı hı.
Sabah erken geldi, gece yarısına kadar çalıştık geri geldi.
Tabii tabii, evet. Öyle oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Boya korumayı Mahmut bu şekilde yapıyor. Daha farklı şeyler isterseniz, uygulamalar isterseniz de.
Abi boya koruma diyorsun da seramik kaplama yapılacak araca sen alışmışsın, boya koruma diyorsun.
Evet, yanlış söyledim. Pardon.
Yapılmaz abi boya koruma. Yani kimisi bunu bilen der ya boya korumanın üstüne seramik mi yaptılar? Öyle bir şey olmaz. Yani yanlış olur. Boya koruma dediğiniz ürünün ömrü maksimum 6 ay, seramik 2 yıl.
Evet.
6 aylık süresi olan bir şeyin üstüne
Ama seramiği de tabii normal şekilde yani düzgün, normal hani arabayı yıkayacakmış gibi yıkamamak lazım. Hani o şey ürünleri kullanarak seramiğin ürünlerini hani şampuanı vesaireni seramiğin ömrünü uzatmak için o şekilde uygulamak lazım.
tabii abi boya tabii abi. Tabii abi zaten abi. Tabii abi boya temizliği, boya düzeltme yapacaksın.
Yıkarken falan.
Ondan sonra aracı yıkarken özel yıkama eldiveni kullanacaksın, şampuanını kullanacaksın.
Evet.
İşte arada silika bazlı spreyler kullanarak cila yaparsanız
Yani yapması ayrı bir zahmetli iş.
asıl iş koruması.
Yaptıktan sonra da koruması. Asıl iş koruması arkadaşlar.
Aynen abi. O da araç sahibinde abi.
Araç sahibi aldığı zaman düzgünce korursa ondan sonra
Biner abi, buna rahat 2 yıl böyle biner. Eğer yıkamalarını iyi yaparsa, gelişi güzel yerlere emanet etmezse abi aracı.
Öyle. Durum bu arkadaşlar.
Uzun süre kullanır.
Mahmut kardeşim bir şey diyor musun başka?
Abi bir şey demiyorum. Ben bittim ya.
Eline koluna sağlık.
Sağ ol abi.
<laughs> Sağ olasın.
Güle güle kullan abi.
Aynen, Tolga'ya götüreceğiz bakalım.
Hayırlı olsun abi.
Aracını teslim edeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzu da böyle bitiriyoruz. Mahmut gel kardeşim.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Videoyu beğenmeyi, o neydi abi?
<laughs> Abone olmayı, <laughs> yorum yapmayı unutmayın.
Paylaşmayı. Ben söylemiyorum abi videolarında. Aynen abi.
Görüşürüz.